Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Helal ve haram yiyecekler hakkında bazı hükümler. En'am suresi yüz kırk birinci ayet-i kerimesi. Allahu Teala göğe doğru yükselen ve yere doğru yayılan bahçeleri, ürünleri birbirine farklı olan hurma ağaçlarını ve ekinleri, tatları ve renkleri birbirine benzeyen ve benzemeyen zeytin ve nar bahçelerini yaratandır. Bunlar ürün vermeye başladığında onlardan yiyin ve hasat günü gelince onun hakkı olan öşrü verin. Ancak aşırıya kaçmayın, çünkü Allah aşırıya kaçanları sevmez. Allahu Teala hayvanlardan bazısını yükünüzü taşıması, bazısını ise yemeniz için yarattı. Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden yiyin. Şeytanın adımlarını takip etmeyin, çünkü o sizin için apaçık bir düşmandır. yüz kırk üçüncü ayet. Allah'ın size rızık olarak yarattığı hayvanlar sekiz tane olup koyundan iki tane ve keçiden iki tanedir. Ey Muhammed aleyhisselam, de ki Allah bunların erkeklerini mi yoksa dişilerini mi veyahut dişilerin karınlarında bulunan yavruları mı haram kıldı? Eğer doğru söylüyorsanız hangisinin haram olduğunu haram olduğunu bilgiye dayalı olarak bana söyleyin. Deveden iki tane ve sığırdan da iki tane vardır. Ey Muhammed aleyhisselam, de ki Allah bunların erkeklerini mi yoksa dişilerini mi veyahut dişilerin karınlarında bulunan yavruları mı haram kıldı? Yoksa Allah bu hayvanlar hakkında size bir emir verdiğinde siz orada mıydınız? Hiçbir bilgiye dayanmadan insanları doğru yoldan saptırmak için Allah hakkında yalan söyleyerek iftira atandan daha zalim kim vardır? Hiç şüphesiz ki Allah zulmü şiar edinenleri doğru yola muvaffak kılmaz. De ki bana gelen vahiyde bir kimsenin yiyecekleri arasında leşten veya akıcı özelliği olan kandan veya pisliğin kendisi olan domuz etinden veyahut Allah'tan başkası adına kesilenden dolayı murdar olan hayvanların dışında haram olan bir şey bulamıyorum. Her kim zor durumda kalırsa istemeyerek ve haddi aşmayarak bunlardan yerse hiç şüphesiz ki Rabbim bağışlayandır, merhametlidir. Yahudilere tırnaklı hayvanların hepsini haram kıldık. İneğin ve koyunun sırtında veya bağırsaklarında bulunan veya kemiklerle karışmış olan iç yağlar hariç diğer yerlerin, yerlerindeki yağlarını da onlara haram kıldık. Bu hadlerini aşmalarından dolayı onlara verdiğimiz bir cezadır. Biz her konuda olduğu gibi bu konuda da doğru söylüyoruz.
yüz kırk yedinci ayet. Ey Muhammed Aleyhisselam! Onlar seni yalanlarlarsa onlara de ki Rabbiniz engin rahmet sahibidir. Onun azabı günahkar kimselerden geri çevrilmez. Müşrikler Allah dileseydi biz ve atalarımız şirk koşmaz ve hiçbir şeyi haram kılmazdık diyecekler. Aynı şekilde bunlardan önce gelenler de azabımızı tadıncaya kadar hakkı yalanlamışlardı. De ki yanınızda çıkarıp bize gösterebileceğiniz bir bilgi var mı? Sizler gerçekler varken zanna uyuyor ve delilsiz iddialarda bulunuyorsunuz. De ki sonuca ulaştıran kesin deliller yalnızca Allah'a aittir. O dileseydi hepinizi hidayete erdirirdi. De ki Allah'ın bunları haram kıldığına tanıklık edecek şahitlerinizi getirin. Eğer onlar yalan yere şahitlik ederlerse sen onlarla beraber şahitlik etme. Ayetlerimizi yalanlayan, ahirete iman etmeyen ve sahte tanrıları Rablerine denk tutanların arzularına uyma. Açıklama bölümü: her türlü ekini, ağacı, bağı, bahçeyi, bostanı gövdesi olan veya olmayan bitkiyi ve uzayan ya da yayılan bitkiyi yaratan Allah'tır. Kainattaki tüm hareketler ve işleyişler onun emriyle ve izniyle olmaktadır. İkincisi, Allah-u Teala her türlü türlü hayvanlar yaratmış. Bazılarını yük taşır, bazıları besin kaynağıdır, bazıları güzellik ve süs, bazısı ise bekçilik ve avcılık içindir. Her canlının insana, doğaya ve çevreye mutlaka bir faydası vardır. Üçüncüsü, Allah-u Teala insanlara özgür irade vermiştir. Herkes sahip olduğu bu iradeye göre ya imanı ya da küfrü tercih edecek. Başta müminler olmak üzere tüm insanlara emir ve yasaklar ve tavsiyeler. yüz elli birinci ayetimiz. De ki gelin Rabbinizin size yasakladıklarından size okuyayım. Onla, ona hiçbir şey ortak koşmayın ve anne babanıza iyi davranın. Çocuklarınızı fakirlik korkusuyla öldürmeyin. Çünkü size de onlara da rızkı biz veriyoruz. Zina gibi çirkin olan büyük günahların açıktan olanına da gizli olanına da yaklaşmayın. Ve Allah'ın dokunulmaz kıldığı bir canı kısas gibi meşru bir gerekçe olmadan öldürmeyin. Rabbiniz size bunların aklınızı kullanasınız diye emretti. yüz elli ikinci ayet. Rüştüne ulaşıncaya kadar yetimin malında en iyi şekilde tasarrufta bulunmanız hariç onun malına yaklaşmayın. Ölçü ve tartıyı adalete uygun bir şekilde yerine getirin. Biz hiç kimseyi, hiç kimseyi gücünün yetmediği bir şeyle mükellef tutmayız. Konuştuğunuzda en yakınınız, en yakınınızın aleyhine dahi olsa adil olun ve Allah'a verdiğiniz sözlere bağlı kalın. Rabbiniz size bunları öğüt alasınız diye emretti. Hiç şüphesiz ki bu benim do- dost doğru yolumdur, onu takip edin. Diğer yolları takip etmeyin. Çünkü diğer yollar sizi Allah'ın yolundan uzaklaştırıp fırkalara böler. Takvalı olasınız diye Allah size bunları emrediyor.
Allahu Teala insanlar mazeret öne sürmesinler diye onlara Resul ve kitap gönderir. Sonra ihsan sahiplerine verdiğimiz nimeti tamamlaması, her şeyi açıklaması, hidayet ve rahmet olması için Musa Aleyhisselam'a Tevrat'ı verdik ki Rableriyle karşılaşacaklarına iman etsinler. İndirdiğimiz bu Kur'an'ın bereketi boldur. Ona uyun ve Allah'tan korkun ki merhamete nail olasınız. Bizden önceki iki millet olan Yahudi ve Hristiyanlara kitap indirildi. Ama biz onların kitabını öğrenmekten habersiz kaldık demeyesiniz diye ya da bize bir kitap indirilmiş olsaydı biz onlardan daha doğru yolda olurduk demeyesiniz diye size de, size de bu kitabı indirdik. Bu nedenle size Rabbinizden apaçık bir delil, bir hidayet ve rahmet geldi. Allah'ın ayetlerini yalanlayandan ve ondan yüz çevirenden daha zalim kim vardır? Ayetlerimizden yüz çevirenleri yüz çevirmelerinden dolayı azabın en kötüsüyle cezalandıracağız. Kapanış bölümü son ayetler. Son nefeste iman etmenin fayda vermemesi, iyiliğin ve kötülüğün karşılığı ve Allah'a tam teslimiyet gösterme. yüz elli sekizinci ayet. Onlar iman etmek için kendileri ne meleklerin gelmesini mi, kendilerine meleklerin gelmesini mi, yoksa Rabbinin azap emrinin gelmesini mi, yahut Rabbinin mucizelerinden birinin gelmesini mi bekliyorlar? Rabbinin mucizelerinden birinin geldiği günde daha önce iman etmemiş veyahut imanına hiçbir hayır kazandırmamış bir kimsenin iman etmesi ona bir fayda sağlamayacaktır. De ki bekleyin çünkü biz de bekliyoruz. Dinlerini fırkalara ayırıp farklı gruplara bölünenlere gelince sen hiçbir şekilde onlardan sorumlu değilsin. Onların hükmü Allah'a aittir. Sonra Allahu Teala onların yaptıklarını kendilerine haber verecektir. Her kim bir iyilikle gelirse ona on misli verilir. Her kim de bir kötülükle gelirse o kişi yalnızca yaptığının aynısıyla karşılık görür. Onlar haksızlığa uğramazlar. De ki hiç şüphesiz ki Rabbim beni dosdoğru yola muvahhid olan İbrahim'in dosdoğru dinine muvaffak kıldı. O hiçbir zaman müşriklerden olmadı. De ki benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Onun ortağı yoktur. Bana bunları söylemem ve Müslümanların ilki olmam emredildi. De ki Allah'tan başkasını mı Rab olarak arayacağım? Halbuki her şeyin Rabbi O'dur. Herkes yalnızca kendi yaptığı günahların cezasını çekecektir. Hiçbir günahkar başkasının günahının cezasını çekmeyecektir. Sonra hepiniz dönüşü Rabbinize olacak. Sonra hepinizin dönüşü Rabbinize olacak ve o ihtilaf ettiğiniz şeylerin hükümlerini size haber verecektir. Sizi yeryüzünde birbirinizin ardından gelen nesiller kılan O'dur. Size verdikleriyle sizi imtihan etmek için bazınızı bazınızdan yüksek derecelere çıkardı. Hiç şüphesiz ki Rabbinizin cezalandırması çok hızlıdır. O gerçekten bağışlayandır, merhametlidir.
Açıklama bölümü: son nefeste yapılan iman geçersizdir. İman kalbin ve azaların teslimiyetidir. İman ruhun ve bedenin Allah'ın emrini kabul etmesidir. İkincisi, İbrahim Aleyhisselam tevhid diniyle Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'a gelen din aynı dindir. İkisi tevhid dinidir. Üçüncüsü, her müminin tüm varlığını Allah'a adamalı, hayatı, ölümü ve ibadetleri onun için olmalıdır. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.